Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün Sönmezateş'in e, dilekçesinin ya da başvurusunun tamamını okudum size. Hemen hemen hiç yorumsuz okudum. Bence bugüne kadar on beş Temmuz'u en iyi anlatan bir başvuruydu. Programın sonunda da söylediğim gibi katıldıklarım var, katılmadıklarım var ama çok benzer yanı var. O yüzden e, çok önem veriyorum Sönmezateş'in açıklamasına. Öncelikle şunu söyleyeyim, hukuka e, inanmadığını söylüyor. E, yani hukuka inanmadı derken Türkiye'de uygulandığı söylenen hukuka inanmadığını söylüyor. Savcının Erdoğan olduğu, o dönemde de avukatın, Ergenekon döneminde avukatın da Kılıçdaroğlu olduğu bir dönemde. Hep söylediğim şöyle bir şey var. Yani iki taraf bölünmüş. Bizim derin devlet dediğimiz olay bölünmüş. Biri bir tarafı destekliyor, biri bir tarafı destekliyor. Sonradan vazgeçiyorlar, o öbürünü destekliyor, bu, bu berikini destekliyor. Yani bir hükümetin ya da olası hükümetin, yani ana muhalefetin bir darbe davasında avukat ve hukukçu e, sıfatıyla savcı olmaları zaten işin başından itibaren yanlış olduğunu gösteriyor. O açıdan Sönmezateş e, orada e, önemli bir açıklama yapıyor. Ama esas önemlisi, ben on beş Temmuz'u niye hemen hemen ilk başlatanlardan bir tanesiyim. Yani konuşulmasını, bunun bir darbeden çok bir maskaralık olduğunu ama başka bir şeyleri söyledim ilk yayınları yaparken. Bir şunu söyledim. Bir darbe, bunu Ergenekon için de söylemiştim. Bir darbe bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin subay tarafından bilinemez. Bilinmemesi gerek. Sadece darbe değil. Askeri açıdan aldığımızda bir savaşa mı gideceksiniz? Savaş kararı mı alacaksınız? Bunu başçavuş falan bilemez. Bu en üst tepede konuşulur. Uzman komutanlar arasında konuşulur. O ülkeyle savaşın artıları eksileri masaya yatırılır. Ve bu günler sürer. Yani günleri en kısa şeyden söylüyorum. Aylar sürebilir. Nitekim Suriye ile ilgili savaş, Erdoğan o kadar Esad'ı düşürmek istese de Suriye'ye hala bir savaş açılmamasının nedeni budur. Asker Rus savun, hava savunmasının ne kadar kuvvetli olduğunu bildiği için, Suriye'nin de bununla beslendiğini bildiği için her zaman karşı çıkmıştır. O yüzden bir darbe girişiminde, darbede ya da darbe girişiminde binlerce kişiyi gözaltına alıyorsanız, Ergenekon'da, Balyoz'da ve on beş Temmuz'da, o işte bir gariplik vardır. İkinci önemli mesele, e, tabii benim eski Örgütçülüğümden kaynaklı o beni çok şaşırtmıştı. Darbe fotoğrafları, meclisin bombalanan fotoğrafları yayınlanmıştı. Nedense o fotoğraflarda mesela ilk dikkatimi çeken Atatürk'le Binali Yıldırım'ın odası bombalanmış ya, Binali Yıldırım fotoğrafının milim kımıldamadığı, tüllerin yanmadığı, etrafta hiçbir siyah iz olmadığı, saraya yakın parkın bombalanmasında otların yanmadığı. Bunlar o güne kadar hiçbir gazetecinin dikkatini çekmemişti. Benim dikkatimi çekti. Ben işe böyle başladım esasında. Yani bu işte bir gariplik var olayı. Bir de tabii F on altıdan içeri atılan bombayla camların dışarı fırladığı. Camları ve pencerelerin falan dışarı fırladığı. O zaman söylemiştim, biraz küçümsemişlerdi beni. Yaylı bir bomba mı atıyoruz? Önce e, camı hiçbir şey yapmadan deliyor geçiyor. Kırmadan böyle öyle bir hız ki. Kırmadan içeri doğru gidiyor. Sonra yay, ucunda yay var, duvara çarpıyor. Her şeyi dışarı doğru fırlatıyor. Ama nötron gibi. İnsanlara bir şey yapmıyor da şey, insanlara öldürüyor da eşyalara bir şey yapmıyor. Nötronun öyle bir özelliği var. Ama en önemlisi neydi biliyor musunuz? Benim e, o programları yaparken Sönmezateş'in de olaya böyle girişi e, beni oraya doğru götürdü. Ben on beş Temmuz'u tartışırken Doğu Perinçek'in Madımak'la ilgisinin üzerinden gitmiştim. Neden onun üzerinden gittim? Çünkü Madımak bir derin devletin işiydi. Doğu Perinçek onu başlatmıştı ve çok barizdi. Yani Doğu Perinçek Aziz Nesin'e haber vermeden veya hiçbir çalışanına haber vermeden Aydınlık Gazetesi'nde o zaman sahibi olmadan, bir daha altını çiziyorum, on binler A Ş satın almıştı Aydınlık Gazetesi'ni. Onlar da madem öyle biz de içinde yer alalım dedikleri için yer aldılar. Ama o dönem bir, bir daha önceden başvurulan yazı işleri falan onlarda olduğu için onlar devam etti. O yan, büyük bir yanlıştı ve arkasından meydana gelen Madımak. Ne diyor orada? Aziz Nesin'in haberi olmadan yapılan bir eylem, bundan dolayı hiç soruldu mu diyor. Aziz Nesin günah keçisi olarak şey yapıldı diyor. Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş komutanla ne görüştü diyor. Ee, şeyden valiyle ve sonra e, Doğan Güreş oranın sorumlu komutanıyla görüşüyor. Tugay komutanına. Tugay komutanıyla görüştükten sonra emredersiniz diyor Tugay komutanı ama hiçbir şey yapılmıyor ve insanlar ölüyor. Neden e, Madımak'a öyle başlamıştım? Çünkü bu bir derin devlet olayıydı. Bu bir e, bilinen bir şeydi.
Şey diyor ki, Sönmezateş diyor ki biz bu işe yüz elli kişi falan başladık diyor. Öyle çok güvenmediğimiz için bütün komutanlara söylemedik. Erdoğan'a yakın olanlar, işte Fethullah Gülen de o dönemde Erdoğan'a yakın olduğu için onlara haber vermedik diyor. Onların haberi yoktu diyor. Ben ilk programlarımda şunu söyledim. Bu darbe bir Fethullah Gülen darbesi değildir. Bu bir NATO darbesidir. Fethullah Gülenciler katılmış mıdır? Evet, katılmıştır. Ve o öyle bir durumda Gülenci de olsanız bağımsız, yani ne NATO'cu derin devlette ne Ergenekoncu, Avrasyacı derin devlette yer almasanız bile komutanlar bir darbe yapıyor. Bir kısmı da karşı çıkıyor. Birinden birinde yer alamaz, almak zorundasınız. Üçüncü konuma, yani ben bağımsız kalıyorum, siz ikiniz birbirinizi yiyin, ben sonradan ne yapacağıma karar veririm, galiple beraber olurum konumunu alamazsınız. Bunu kimse yapamaz. Yani böyle bir şey olasılık dışıdır. Tabii Adil Öksüz'ün e, MİT'ten olduğu, darbeyi şuna benzetmiştim ilk daha açıklamalarında. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir öncesi Madanoğlu davasına benzetmiştim. dokuz Mart darbe girişimine. Kimler var dokuz Mart darbe girişiminde? Genelkurmay Başkanı ve Hava Kuvvetleri Komutanı Muhsin Batur. Eskişehir'den uçak kaldırıyor darbe için. Sonra ikisi de vazgeçiyor. Kimler var darbe girişiminde on beş Temmuz'da? Hulusi Akar, Kara Kuvvetleri Komutanı. Hava Kuvvetleri Komutanı, Abidin Ünal falan hepsi var. Sonradan vazgeçiyorlar. Vazgeçilecekleri önceden biliniyor muydu, bilinmiyor muydu? Gerçekten bilmiyor. Sönmezateş diyor ki bana emri Hulusi Akar verdi. Şimdi bunlar niye yayınlanmaya başladı? Tabii hesaplaşma olacak. Çünkü kaybedilen yıllar var. Kendileri açısından kaybedilen onurlar var. Ailelerine karşı, çocuklarına karşı, çevreye karşı, bağlı oldukları gruba karşı, yani gruptan askeriye karşı ciddi bir bir felaketle karşı karşıyalar. O yüzden e, bu darbe bir gerçek darbe girişimidir. Ama her şeyinden şunu söyledim hep. kırk gün önce resmi kayıt var. Tem hangi ilde olduğunu unuttum şimdi ama evrak duruyor. Evrağı kaç kere yayınladım çünkü. Onun için hatırlayanlarınız olacaktır. Bir başçavuşla bir binbaşının kırk gün önceden TEM'de ifadeleri var. Darbe olacak diye. Ve e, bunu bir komutana bildiriyorlar. Eski bir kara, e, havacı komutana bildiriyorlar. Kim o? Şirin Ünal.
Şirin Ünal Erdoğan'a bildiriyor mu? Evet bildiriyor. Şirin Ünal'ın açıklamalarında var. Erdoğan bana gülümseyerek geçti diyor. Bu kadar kırk gün önceden bilinen bir şeyi niye tutuklanma yapılmaz da olması beklenir? Hep söylediğim gibi Erdoğan bir darbe girişiminin olması için elinden geleni yaptı zaten. Bu Ergenekon için de geçerli, on beş Temmuz için de geçerli. Neden? Çünkü Erdoğan da çok iyi biliyordu ki böyle ciddi bir e, komutanlık yapmadan artık seçimle iktidarda kalma olasılığı biraz zor gibiydi. O zaman elli artı bir ve ittifaklar olmadığı için hele yedi Haziran iyice belli etmişti yedi Haziran seçimleri. M H P'nin ve H D P'nin seksener milletvekili çıkartması Erdoğan'ı birdenbire allak bullak etti. Sadece Erdoğan'ı değil, işte o en tepedeki derin devleti de allak bullak etti. Çünkü dediler ki ya Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Kürt Bakan gelecek. Kürt Bakan'dan kastı sadece Kürt olması değil, H D P'den bir Kürt Bakan gelecek. Yoksa asimile ettikleri bir Kürt Bakan'ın gelip gelmemesi o kadar umurlarında değil. O çok umurlarında değil. Onu rahatlıkla yapıyorlar ve karşılıyorlar da zaten. Ama H D P'den bir bakanın gelmesi olasılığı hayatlarındaki en uzun toplantıyı yapıp zaten ondan sonra Sur olaylarını başlattı. Ve Selahattin Demirtaşlar, Figenlerin falan hepsinin hapiste olmasının nedeni o seksen milletvekili olayıdır. Demokrasinin meclise soktuğu seksen demokratik insanın neticelerini yaşıyor Türkiye'de bir anlamda esasında. Şimdi devletin, devleti yönetenlerin izni olmadan bu kadar usulsüz iş yapılabilir mi? Mümkün değil. Mafya bu kadar gelişebilir mi? Uyuşturucu bu kadar gelişebilir mi? Ne bileyim ben, silah kaçakçılığı bu kadar geliştirilebilir mi? Bir tarikat bu kadar büyüyebilir mi? Hangisi olursa olsun. Hangi şu, şu anda da işte başka tarikatlar, Menzir tarikatı ya da İsmail Ağa. Bir tarikatın abuk subuk bir adamı, kimden bahsettiğimi biliyorsunuz, hiç sakınmıyorum da yani. Cübbeli Ahmet'in. En önemli haber programlarına bu kadar çıkartılır mı? Devlet buna izin vermeden. Hatta devlet bunu desteklemeden. Şimdi Fatih Altaylı'nın dünya görüşünü yargılayın, şunu bu falan filan, hepsini bir kenara bırakın. Hiç de sevdiğim bir gazeteci tipi değildir, sevdiğim bir aydın tipi değildir ama başka bir şey var ortada. Fatih Altaylı bütün bu benim karşı çıktığım yanlarına karşın Ahmet Cübbeli gibi bir herifi televizyona çıkartır mı? Kendisi program yapar mı? Hayır, yapmaz. Bir emir olmasa Fatih Altaylı o adamla yapmaz. Ahmet Hakan da yapıyor. Evet, yapabilir. Ahmet Hakan yapabilir. Hatta bence Dini Cübbeli Ahmet kadar bilen Ahmet Hakan bile onu din üzerinden konuşmak üzere televizyona çıkartmaz diye düşünüyorum. Bir emir gelmese. Şimdi bu emirlerle bunlar yapılmasa bunlar ne, ne olabilirler? O yüzden devlet işte kendi söylüyor, ne istediğinizde vermedik diyen Erdoğan. Madem bu kadar şeyi verdin karşı tarafı nereye kadar suçlayabilirsin? Nereye kadar suçlayabilirsin? Başka bir şey var. Darbe mi darbe hep söyledim. Sonuna kadar söyledim ama olayı öyle basitleştirdiler ki, o kadar e, aptalca bir noktaya getirdiler ki işin içinden çıkılamaz hale geldi. Sonunda Sönmezateş bu önemli dilekçeyi gönderdi. Geçen ay göndermiş. ByLock listesini söylüyor ve kimsenin bilmediği bir liste var diyor. Bu kimsenin bilmediği liste Kılıçdaroğlu'ndan, Kılıçdaroğlu'yla dalga geçtikleri liste olabilir esasında. Dalga geçtikleri onun yaptığı anlamında söylüyorum. Yoksa Erdoğan dahi hiç politikacıyla öyle dalga geçmek gibi bir niyetim olmadı. Hep ciddi, ara sıra espriler yaptım ama hep ciddi olarak baktım. Hani elimde liste var açıklayacağım deyip de açıklayamadı. Açıklamasının derin devlet tarafından Kılıçdaroğlu'na emirle susturulduğu liste. Ben ne diyordum o programlarda? İlk yaptığım programlarda. ByLock listesine iyi bakın, Erdoğan olabilir diye. Bunu bir suç olarak söylemedim. Yani ByLock gibi bir liste suç mudur değil midir diye bir tartışmanın içinde olmak için söylemedim. Çünkü buna benzer başka bir liste var. Kim? Erdoğan'ın dünürü Orhan İyiler miydi? Onun böyle bir listesi var. Darbe sonrası yapılıyor. Yani ByLock gibi bir grubu var. O grup işte kendi sesinden, Orhan Bey'in sesinden arabalarınızda düdük olacak, siren olacak, şey, silah olacak, megafon olacak diye kendi sesinden açıklaması var. Neydi bu? Olası bir Erdoğan'a karşı darbenin daha önlenebilmesi için bir grup kurmaktı. Bu grup Üsküdar Belediyesi'nin e, salonlarında önemli toplantılar yaptı. Ve aynı ByLock gibi bir grup kurdu. Adını unuttum şimdi grubun. Enteresan bir şey. O dönemde bu grubun içinde olan bir bey, bir erkek sonradan tırnak içinde FETÖ'cülükten suçlanıp yurt dışına geldi. Ve ben bu insandan görüştüm. Bu üst düzeyde önemli insanlardan bir tanesi. Tam mevkini söylemeyeceğim ama çok üst düzey bir mevki olduğunu söyleyeyim. Neden hala insanların ailelerine şiddet uyguluyorlar, baskı yapıyorlar, o yüzden söylemeyeceğim. Ama bir gün ya kendisi açıklar ya da bir şeyler rahata erer, bir parça demokrasi gelir, açıklarım kim olduğunu.
Bu adam da o Orhan Bey'in ByLock B diyelim grubuna alınmış. Yurt dışına kaçtığında bunlar onu silmeyi unutmuşlar. <laughs> Yurt dışındayken hala sesler geliyor. Konuşmalar geliyor, yazışmalar geliyor WhatsApp üzerinden. Türkiye telefonunu da kapatmamışlar. Ya da WhatsApp üzerinden kapatsam bile o bir, bir süre daha devam ediyor. O kadar teknolojiyi bilemiyorum. Geliyor. Onların bir tanesinde arabalarınızda silah diye bir şey var. Ve ben bu sesi yayınladım. Ondan sonra açıklama yaptılar. Dediler ki ya o silah değil siren dedik. Sonra dedim ki ya bunu yüz kişiye gönderdim neredeyse özel olarak. Dedim ki iyi dinleyin, yanılıyor olabilirim, özür dileyeceğim. Silah mı diyor, siren mi diyor. seksen beşinden falan silah olarak geri geldi. Peki ne oldu bu ByLock B? O adını hatırlamadığım, benim ByLock B diye nitelendirdiğim grup ne oldu? Bir cumhurbaşkanının dünürünün böyle bir silahlı grup darbe önlemek için olsa bile yapma hakkı var mı? Kurma hakkı var mı? Türkiye böyle bir ülke. Başka neler diyor? Ee, Ergenekon ve Balyoz gerçek midir? Bu işin aslı nedir diyor. Kelimelerle isimlerle, isimlendirmelere takılmadan cevap vereceğim. Evet, gerçektir. Bir zamanlar Genelkurmay'ın her dönem için her daim bir darbe planı masa altında vardı. Zamanı gelince dosya ortaya çıkartılırdı. Aynen bu. Türkiye kuruluşundan itibaren askerler tarafından kurulduğu için Cumhuriyet, demokrasiyi kendi izin verdikleri ölçüde Kürtçülüğü, Aleviliği, demokratlığı, özgürlüğü, kendi izin verdikleri dini, dini de kendi izin verdikleri ölçüde yayılması için kurulmuş bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Atatürk de böyle yapmış. Ölene kadar Cumhurbaşkanı, ölene kadar bakanları, başbakanları hep belirleyen tek kişi ve tek partide bir muhalefet partisinin olmasına izin vermiyor. Bir kere izin veriyor. Sonra kendi kurduruyor. Kendi adamına diyor ki git şunu kur. Sonra kapattırıyor. Komünist Partisi'nin on beş kişisini, kişisini boğdurtmasını anlatmıyorum bile. Bu arada bir de küçük Komünist Parti de kurdurtuyor. Sonra onu da kapattırıyor. Mesela Dersim'de bu kadar bir katliama karşı çıkan İsmet İnönü'yü başbakanlıktan hemen alıyor, Celal Bayar'ı atıyor yerine. Türkiye'nin demokrasisine izin Atatürk'ün verdiği izin kadar oluyor. Bu yeni kurulmuş hilafetten dönmüş bir cumhuriyet için doğru mudur, yanlış mıdır? O ayrı bir tartışma. Ama bu bir gerçek. Hep soruyorum arkadaşlarıma, bana karşı çıkıyorlar bazen, yani sol için içinden de karşı çıkanlar var. Diyorum ki bana Tek parti döneminin beş tane önemli sivil siyasetçisinin adını sayın. Yok. Yok, ben sayamıyorum. Bu kadar politikanın içinde yazıp çizip okuyan bir insanım beş kişinin adını sayamıyorum. Ama Cumhuriyet'in kuruluşuyla ilgili on tane isim dersem, bırakın onu, bana yirmi tane general ismi sayabilirler. Olay böyle kurulmuş. Ondan sonra kırk altıdan itibaren, ki nedense onu kırk altıda C H P seçimleri kazandığı için elliden itibaren diye anlatır sağcılar. Çok partili dönem. Asker bir yere kadar tahammül ediyor. Sovyetlerle Menderes'in işbirliğinde yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Tek başına tabii Sovyetlerle ilişki midir? Hayır, değil. Ama önemli bir rolü vardır. Çünkü aynı yetmiş birde öncesi de Süleyman Demirel'in Sovyetlerle gene işte Seydişehir, Demir, Çelik bilmem ne falan filan ilişkilerinden sonra yaşadığımız darbe gibi. İkisi de NATO'dan biraz uzak, batılaşmadan, yani batılaşmadan değil pardon, batıdan biraz uzak ticaretle yapılabileceğini Sovyetlerle hem de komşuyla ve daha ucuza yapılabileceğini gördükleri andan itibaren bir darbe yaşıyoruz. O zaman Avrasya grubu yok. Çünkü karşı taraf komünist. Tek başına NATO'cu, derin devlet de olduğu gibi NATO'cu. O zaman Ergenekon falan, Ergenekon varsa da bir tane işte yani. Darbecilik her zaman masanın altında dosyada bekliyor. on iki Mart Talat Aydemir'in iki tane başarısız darbesi, yirmi sekiz Şubat. <clears throat> Bunların hangileri başarılıdır, hangileri başarısızdır? Daha doğrusu hangileri başarılı onu biliyoruz da e, neden başarısızdırın çok derin ayrıntıları var. Onları e, şu anda burada tartışmayacağım ama en önemli nedeni tabii işte hem Amerika'nın hem Batı'nın hem sermayenin izin vermesi gerekiyor. Şaka gibi ama askerin darbe yapmasına sermayenin izin vermesi gerekiyor. TÜSİAD ve o mantığın, global sistemin, çünkü onların etkilenmemesi gerekiyor ki on iki Eylül yirmi sekiz Şubat Ocak şey yirmi sekiz yirmi dört Ocak kararları, pardon yirmi sekiz Şubat'tan yirmi dört Ocak karıştırdım. yirmi dört Ocak kararlarının uygulanması için yapılmış bir darbedir. Sermaye yirmi dört Ocak kararlarının uygulanması için askeriyenin olmasını şart görmüştür Turgut Özal'la beraber. O dönemin yükselen solu, işçi sınıfı, çünkü buna izin vermeyecektir. Ancak darbeyle yapılabilir.
Ne diyor ee, Sönmezateş? Bana verdikleri bilgi şuydu ki bu anlatacaklarım aynı zamanda ihtilalin gerekçesiydi. Tabii bütün darbeciler e, darbeleri ihtilal olarak yorumlarlar. yirmi yedi Mayıs ihtilaldir onlara göre. on iki Mart darbe de değildir, ihtilal de muhtıradır, geçiştirilir. Öldürülen insanlar, asılan insanlar, onlar çok önemli değildir. Hala televizyona çıkıp on iki Eylül ihtilali diye söyleyenler hep komutanlardır. İhtilalin gerekçesi demokrasi diktatörlüğe dönüşüyor. Hep söylediğim şey. Bütün darbeler ilk açıklamalarında demokrasinin yıprandığını, kendileri vasıtasıyla demokrasiye dönüleceğini söylerler. Bunun için de asmaya, kesmeye, öldürmeye başlarlar. Lamicimi yok. İçeride tam bir despotizm hakimdi. on iki Eylül'e gelelim. İçeride tam sağ sol kavgası vardı. Netekim. Ülke kötü duruma gidiyordu. Netekim. Polis ve adalet sistemi siyasi İslam'a teslim olmuş, işlevsizdi. Pol bir, polder diye ayrılmıştı. Netekim. Hiç farkı yok değil mi? Dışarıda ise İran'la yakınlaşmalar rejimi tehdit eder boyuta gelmişti. Sovyetler Birliği'nden emir alıyorlardı netekim. Ülkede bürokratik kadroların önemli kısmında İran sempatizanları, komünistler vardı netekim. Artmaya başlamıştı. Medyada, hatta sinema ve eğlence dünyasında bile görünürlükleri artmıştı falan filan diye de. Evet. İkinci olay bu darbeyle beraber. Hep şunu söyledim. İki grup FETÖ'cü mantığıyla oradan atıldı. Birincisi Kürt meselesi. Birinciyi daha önemli, daha kalabalık olarak söylemiyorum. Ağzıma öyle geldiği için söylüyorum. Ee, Kürt meselesinin artık savaştan çözülmeyeceğini söyleyen bir askeri grup vardı. Orgenerallerin de bolca olduğu. Bunun mecliste sivil toplum örgütleriyle konuşarak, danışarak hukuk çerçevesinde çözülmesi gerektiğini söyleyen ciddi bir grup vardı. Onların temizlenmesi gerekiyordu belli bir gruba nazaran. Onların hepsi FETÖ'cü diye oradan ya atıldılar ya emekli edildiler. Ya da hapsedildiler. İkinci grup en önemli. Esasında birinci grup bu olması gerekiyor. Suriye ile savaşılır mı, savaşılamaz mı grubuydu ki Akın Öztürk e, Hava Kuvvetleri Komutanı olarak savaşılamaz diyen grubun içindeydi. Yanıl, yanılmış gibi olmayayım yani Akın Öztürk on beş Temmuz'da Hava Kuvvetleri Komutanı değildi artık. Emekli edilmemiş, Yüksek Askeri Şura heyetine alınmış bir general olarak devam ediyordu. Ama Hava Kuvvetleri Komutanı iken savaşın yanlış olduğunu söyleyen, işte Rusya hava sahasının, hava koruma sahasının Suriye'de çok kuvvetli olduğunu, gönderdiği üç uçaktan birinin geri gelmeyeceğini söyleyen komutan.
Onun gibi komutanlar çok yok mu? Çok var. En önemlilerinden bir tanesi o dönemin ikinci ordu komutanı Hududi. Gülen'le falan filan hiçbir alakası olmayan adam hapse atıldı. Çünkü Kürt meselesinde bütün görevini yerine getiren Hududi, Suriye meselesinde savaşa karşıydı. Yani savaşa karşı olmak bu adamlar barışçıl savaş istemiyorlar anlamında değil. Savaşın Türkiye aleyhine olacağını söyleyen insanlardı. Evet, böyle devam ediyor ve e, bir başka önemli mesele benim e, söylediğim e, tutuklama meselesi. Erdoğan'ı tutuklayacaktık diyor ki bu doğru. Ama basında, o yalaka basında hep Erdoğan'ı öldüreceklerdi, Erdoğan şöyleydi falan filan diye geldi. İzleyen ve hatırlayan var mı bilmiyorum. Ben bu olayın tiyatro olmasının nedenlerinden bir tanesinde darbe gerçekleşmeden insan öldürme olayına bağlamıştım. Diyeceksiniz ki ne demek istiyorsun? Şunu söylemek istiyorum. Darbeci darbeyi gerçekleştirmeden insan öldürmez. Hemen hemen hiç yoktur. Yani darbeyi başladığı andan itibaren, saat sabahın üçü biz darbeye başladık itibaren darbeyi iktidarı ele geçirene kadar ki o bir ama bir saatlik ama iki saatlik süre içerisinde kimseyi öldürmez. Cinayetten yargılanmak istemez. Darbeye teşebbüsü daha fazla teşebbüs haline sokmak istemez. Ondan sonra asar, keser, biçer, idam eder falan filan. Bu ilk söylediğim bölüm darbenin esasında demokratik, demokratik, duygusal, insan haklarına bağlı falan olduğu anlamına gelmez. Öyle kötü bir delil bırakmak istemez başaramadığı takdirde arkasında. O yüzden Erdoğan'ı öldüreceklerdi, kuvvet komutanını öldürecekler. Hepsinin, hepsinin yanındaki asker FETÖ'cü çıktı. Ya madem böyle bir şey vardı, bir tanesi de birini öldürmez mi? Yani Hulusi Akar'ı öldür, yani hiçbirinin öldürmesinden yana değilim, onu söyleyeyim. Onların senaryoları üzerinden tartışmaya çalışıyorum. Sönmezateş onu söylüyor. Biz sadece tutuklayacaktık. Erdoğan ve dokuz on kişi. Ya da sekiz dokuz şimdi. Bütün sayfalara tekrar bakmam lazım. Amaç buydu. Ha ondan sonra mahkemeler sürerken arkası gelir. Başkaları, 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 o ayrı mesele. Evet, benim e, görüşlerim bunlar. E, ayrıca e, daha program yapacak mıyım? Bir olasılık bir, bir iki program daha yapacağım bununla ilgili. Daha başka detaylar da var.
Ve şunu söyleyerek bu programı bitirmek istiyorum. Hangi amaçtan olursa olsun her türlü darbeye karşıyım. Her şeyin demokrasi içerisinde ve insan hakları içerisinde çözülmesi taraftarı birisiyim. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Ama tekrar ediyorum, bir önceki tam metnini okuduğum videoyu herkese ulaştırmaya çalışın. Çok önemli bir darbecinin açıklamasıdır. Bir dahaki programda görüşmek üzere.